13 Ağustos 2012 Eskişehir yolu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hemen kenarında doğu tarafında yer alan yeni camisi. Çeken Dr.Erdoğan Köycü ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın girişi. Ve Eskişehir yolu. Burası da Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin ikiz kuleleri. Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar daha önce kurulmuş Türk devletleri. Dr.Erdoğan Köycü, Diyanet İşleri Başkanlığı, Ankara.